ELAZIĞ'DA DEVRİYE ATAN HAYVAN DURUM İZLEME EKİPLERİ YOL KENARINDA KAPLUMBAĞAYI EZİLMEMESİ İÇİN KENARA ALDI.
İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Haydi ekibi kent genelindeki çalışmalarıyla halkın takdirini topluyor. Çevre, doğa ve hayvanlara karşı işlenen suçların önüne geçmek, vatandaşların da bu konuda duyarlılığını arttırmak için çalışan ekipler hayvanlara şefkat elini uzatıyor. İl genelinde devriye atan Haydi ekipleri yolda ilerlerken karşıya geçmeye çalışan bir kaplumbağayı fark etti. Hemen duran ekipler kaplumbağayı alarak yol kenarındaki tarlaya bıraktı. Ekipler aç kalmaması için önüne mama da bıraktı. O anlarsa aracıyla ilerleyen bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Öte yandan Elazığ'da bir vatandaş tarafından yaralı ve bitkin halde balaban kuşu bulundu. Vatandaş durumu Elazığ Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne bildirdi. Ekipler yaralı kuşu alıp Fırat Üniversitesi Hayvan Hastanesi'ne götürdü. Burada gerekli bakım ve tedavisi yapılan kuş, sağlığına kavuştuktan sonra ekipler tarafından tekrar doğal ortamına bırakıldı.